Herkese merhaba. Bugün sizlerle marketten aldığımız normal unla ve kendi ürettiğimiz siyez buğdayından elde ettiğimiz siyez unuyla iki unun arasındaki gluten farkını ölçmek için bir deney yapacağız. Öncelikle marketten aldığımız normal unu kabımıza alıyoruz. İkisinden bir hamur elde edeceğiz. Unumuzu koyduk. Biraz da su koyuyoruz. Bunu yoğurup bir hamur haline getiriyoruz. Şimdi siyez unu yapıyoruz. Evet, iki hamurumuz da hazır. Şimdi bunları bir 10-15 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra bunları akan çeşmenin altında, suyun altında yıkayacağız ve kalan gluteni birlikte gözlemleyeceğiz. Evet, şimdi yıkamış, yoğurmuş olduğumuz siyez unu ve normal buğdayla yoğurduğumuz hamurlarımızı yıkamaya geçiyoruz. İçindeki nişastasını akıtıp kalan gluteni göreceğiz şimdi yıkadıktan sonra kalan miktarla. Şimdi siyez unu yıkamaya başlıyoruz.
Evet, şimdi iki hamurumuzu da yıkadık, nişastasından arındırdık. Ve şimdi içerisindeki gluten miktarına bakıyoruz. Normal undan kalan parçaya bakıyoruz. Uzuyor. Lastik gibi uzuyor. Çok zor parçalanıyor. Bir de siyez unundan kalan una bakıyoruz. Gluten parçaları. Siyez ununun faydalarına gelecek olursak, yüksek miktarda folik asit içerdiği için hamileler için önerilen bir un. Lif bakımından oldukça zengin. Bağırsaklarda bunun gibi bir kalıntı bırakmadığı için kolon kanserine karşı deva bir ürün. Şimdi soruyorum size. Biz bunu mu sindirebiliriz yoksa bunu mu?